Son anket sonuçlarına göre Ekrem İmamoğlu en iyi belediye başkanı seçildi. Son anket sonuçları açıklandı. SONAR Araştırma Şirketi'nin anketine göre büyükşehirlerde kapsamlı yerel yönetim performans araştırması yaptı. Anket sonuçlarına göre yüzde elli altı virgül dörtlük oranla Ekrem İmamoğlu en başarılı başkan seçildi. İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer ise yüzde elli beş nokta altı ile üçüncü sırada yer aldı. Dördüncü sırada Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın olurken Akın'ın oy oranı ise yüzde elli dört nokta yedi oldu. Mansur Yavaş'ın listenin altıncı sırasında yer gösterilmesine karşın halk tepki gösterdi. Mansur Yavaş altıncı sırada yer almamalı cevabını verdiler. Ankete göre ilk beşe giren C H P'li belediye başkanlarının oy oranları şu şekilde. Birinci sırada elli altı virgül dörtlük oranla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. İkinci sırada elli beş virgül altı ile İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Üçüncü sırada elli üç virgül sekiz Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen. Dördüncü sırada elli iki virgül beş ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Beşinci sırada kırk beş virgül iki ile Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak olarak gösterildi.